Hadi gelsinler.
멈출 수 없는 이 떨림은 on and on and on. 내 전부를 너란 세상에 다 던지고 싶어. Look at me, look at me now. 이렇게는 나를
Şuna bakalım ya. Al işaret fişeği aldım. Nerede Yunus adam da? Ben binaya girdim.
Düşman görüldü.
O temiz ki. Arabadan nasıl düşürdüm adamı?
Marked a location.
Ben, ben senin yanındayım da.
Adam burada.
Adam şu.
Marked a location. Marked a location.
Ha. Oğlum bunu kim bayılttı? Sen baygınsan. Yunus sen niye yenge mengeyi kaldırmıyorsun? Nereye gidiyorsun sen sormasayıp? Lan adamın kaldı yengeyi kaldırsan o zaman. Burada karın ölüyor. Sen adam diyorsun. Karın ölüyor ölüyor. Tutladın mı adamı? Nerede? Hah, buldum. Hey. Hey. Gel. Sen bot zaten. Yunus botla oynuyorsun. Adam var diyorsun. Bottan. Arabayla geleni ben vurdum zaten. Yolda arabadan düşürdüm onu. Bak bak adamlar orada Yunus. Adamlar orada.
Marked a location.
Bak işaretlediğim yerde adamlar.
Adam var kanki. Nasıl ellemez?
Yolda derken evin oradaki. Ya da
Var mı lan fazla?
Neyimiz var mı? Ben yeni geliyorum.
Düşman görüldü.
Ya kardeşim neyden korkuyorsun? Çekil önümden. Çekil önümden, M iki yüz kırk dokuz aldım yine, çekil. Hangi evde? Tamam. İlla ki benim mi gelmem lazım Yunus? Öbürkü nerede de?
Ha burada.
Abi neyden korkuyorsun ya? Benim M iki yüz kırk dokuz var. Dal işte.
Oo.
Boşuna mı daldım? Gelir gelmez adamların evine. Görmedin mi? Dur kardeşim şimdi istediğin yere. Zaten yenge
o zaman ölsün.
yengeden önce bayılmayayım diye uğraşıyorum ben de zaten. Bir düşersem zaten tavalar beni öldürür. Bomba atar adam. Kazayla oldu der sonra. Yunus kompresör lazım mı? Tamam. Nerede araba? Nerede araba? Ben kiliseye çıktım bilerek yukarı. Yunus göster şimdi. Birini gör.
Adam onu göremedim ki.
Bir, birini gördüm dedim. O da ağacın dibine sırtı yere dokandı, geberdi.
Lan lan nereye gidiyor? Of ya.
Yenge dur geliyorum. Yunus karşılık ver. Karşılık versin.
Eğer bu silahla ölürsem
Nerede adam da? Ha Yunus.
araba geldi.
Tamam temiz.
Kimin lan?
Beni bayılttı. Başkası geldi.
Nerede adam nerede?
Evde Yunus evde Yunus evde. Arkadaki tek evde. Arkadaki tek evde. E, tamam biri orada biri de kilisenin orada. A V M var lan işte.
Daha evin başı.
Neresi? Ha.
Hadi dağılın.
Bunları aldım ben aldım.
Bizim yanımızda.
Oğlum bu.
Abi Hasan kaç.
Ne oluyor?
Hasan adam var dışarı çıkma Hasan. Hasan önümde adam var.
Hasan aşağı.
Bomba attılar.
Hasan dışarıda. Hasan sen ateş et. Yunus beni, beni tutmanız lazım. Beni tutmanız lazım. Hasan dışarı gel dışarı. Yunus gibi korur. Tut tut tut. Geldi geldi. Geldi geldi. Yunus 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 Yunus. Ben git.
Ay ben nereye yapacağım?
Ben öldüm. İki kişi var bizim burada evde. Ben öldüm. Onu da öldürdü. O öldü.
Seninkiler nerede?
Cehennemde. Yunus ölmedi mi o? Öldü. Onu biri vurdu. Öldü öldü.
Benim o ben.
Bilal lan o.
İyi, ben- ben
Ne var? Ben duymadım.
Boş ver.
Aşağıya bak.
Olamaz. İyi savaştık aslında olmadı. Yunus arabaya bin evin altına gir direkt arabayla.
Bizde M iki yüz kırk dokuz al git eve dal kardeşim. Manyak mısın oğlum ya? Mermi bitmiyor. Tarıyorsun sonsuz. Hadi git savaş.
Al sen bir yenge lan.
Vallahi Hasan ya iyi, iyi mücadele ettik orada sağlı sollu da.
Beni kaldırıyorum ben seni.
<laughs> Pezevenkler bir rahat vermedi ki canımızı dolduramadık. Tam şey yapıyoruz, biri gidiyor biri geliyor.
Yenge sıksana neyi bekliyorsun?
Sıktım ya. Hiçbir şeyim yok.
Yenge şu karşıda drop'un altında bizi beni lootlar alır.
Ben yapabilirim.
Sisle, sisle de git, sisin yok. Yunus bizim drop'a sis at, orada bir sürü adam var. Orada her şey var.
Hayır dur. Hayır dur.
Sağlı sollu geliyor bak. Bitir lan.
Nerede?
Yunus baygın şey var bunlar, baygın. Tam vurmuyor yenge o baygın baygın.
Ha.
Alan geliyor alan.
Git beni de loot. Git bizi de lootlan. Yunus bende dürbün falan var. Gitar A V M var.
Şey.
Var. Nasip olmadı hiç kullanmak ama A V M var.
Oha. Ne yapıyorsun baba?
Ulan. Ulan ondan ümitliydim ya.
Ne ararsan var.
İşte o benim lootum.
Gerçekten bir fakir kesildim ya. Hasan'ınki Hasan'ınki nerede?
Hasan'ınki de içeride. Orada Hasan'ınki var, düşmanınki var. Yenge D P niye tutan at versene. Ben de, bendeki diğer M iki yüz kırk dokuzda al yenge.
İnşallah salaklardır da vururum ya.
Hı? Sağda karşıda Yunus, soldaki evlerin orada bak. Sol sol diğer evler. Aha şu solundaki evlen burada. Yenge tara.
Serdim.
Ulan yenge. İşte M iki yüz kırk dokuzunu almanın faydaları.
Vallahi yaptım. Onun faydası yok benim becerim.
E, mermin biterdi diğerleri o ses çoktan. Yunus o dediğim yerde adamlar var. Git bir de onlara git. İki kişi onlar. Ba- ya da bir kişi buggy ile geldi. Yunus dediklerime git hadi kardeşim. Ya kardeşim sana adam gösteriyoruz. Daha ne istiyorsun? Tamam git git o evlerin orada. Soldaki evlerin orada. Sol sol. Ha. Yazı yazmadın elin. Ha tamam düz git.
A V M ile tek atarım. A V M ile tek atarım.
En arkadaki kırmızı evde burada. E, tamam adamlara girmeyeceğim.
Vur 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 vur. Ay,
Ulan yenge seni öldürsün diye bekledi. Mermisiz silahla girdi oraya bilerek. Yine öldüremedi adam. Öküzümüş.
bu iyi bir şey mi?
Yunus, Yunus adamın önüne bomba geldi lan. Yunus bomba atladı.
Bomba attı bayıldım.
Ulan Yunus kıl payı kurtardın.
Yunus ölüyorum.
Yenge
Allah belanı versin ya.
bir kişi. Girdi Yunus evin içinde. O da atlar ya kardeşim.
Bomba atsana sen.
Mermi, mermi değiştirme. Mermi değiştir mermi. Atladı. Arkanda.
Canını doldur canını. Canını doldur bu. Şarjör değiştirseydim.
Mermisiz. Botu vurdun. Mermi değiştirmen. Can basman.
on altı tane var mı?
Yapar.